Bana bunu açıkla.
Allah'ın sözü değişmedi. Allah sözünü Kur'an-ı Kerim'de korudu.
İncil ve Tevrat Allah'ın sözü değil mi?
Ve şu anda sizin elinizdeki İncil ve Tevratlar Allah'ın sözü değil.
Kur'an'da açıkça... Tam o zaman değil mi?
Tahrif edilmiş.
70 senesinden önce Mark 40'lı yıllara dayandırılıyor. Matta, Luka 50'li yıllara dayandırılıyor. Hepsinin biz 70'li yıllardan önce olduğunu biliyoruz ki
Şöyle bir şey var. İncil'in içindeki en eski metinler Pavlus'un mektupları. Kilise tarihçilerinin birçoğu 65 civarında farklı İncil'in olduğunu veya İncil yorumlarının olduğunu ifade ediyorlar. Şu anda inanmış olduğunuz itikat hangi konsülde alındı? İznik konsülünde alınmadı mı? Buyurun.
Yakhidibuna sahih hadislerden, Hasan ve sahihlerden açık bir şekilde Hasan olsun, biz Hasan diyoruz.
Hasan. Hasan denmez.
Sünen Abu Davud'da hadis var. Ve bu Ebu Davud, Abu Davud olmuyor.
Ebu Davud. Abu olmaz yalnız çok. A İncil'indeki söylediği kişi şuralı diyor. B İncil'inde buralı diyor.
Böyle bir şey yok ama.
Var.
Hayır.
Mesela bir kadın için Kenanlı derken diğer İncil'de ne diyor?
Tekrar söyle.
Fenikeli diyor birisinde, bir tanesinde de Kenanlı olduğunu ifade ediyor.
Fenikeli, evet.
Neden?
Sana bir soru sorayım. Pavlus nereli?
Tarsuslu, Yahudi, Richard Rubenstein, İsa Nasıl Tanrı Oldu diye bir kitabı var bu adam.
Hangi millete ait?
İsa'nın nasıl tanrılaştığını anlatıyor. Hz.
Tam kanıt göster.
İsa döneminde İncil yazıldı mı? Yazıya geçirilmedi.
Kur'an Muhammed öldükten kaç sene sonra yazıldı?
Hz. Ebu Bekir
23 ile 27 sene. Muhammed öldükten 23-27 sene sonra. Bu benim için
23-27 sene sonra değil, Hz. Ebu Bekir peygamber öldükten sonra halife oluyor.
çok pardon, o zaman ben